Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Yine farklı bir işçilikle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Sevgili takipçilerimizden Halit kardeşim, sevgili hemşerim benim bağlamasını getirdi. Bağlamasını Anadolu'ya giderken arabanın bagajına bırakmış. Bir hafta 10 gün kadar Anadolu'da gezdiği için o sıcaklarda bağlamanın sapı öne gelmiş. Tellerin çekme gücüyle sevgili arkadaşlar. Biz bağlamanın eşik payını yeniden ayarlayacağız. Şöyle göstereyim ben. Eşiği 3 milime düşürttüğümüz halde teller bayağı bir yukarıda sevgili arkadaşlar. Çalınmayacak durumda. Yani çok sıcaklarda bağlamamızı arabanın bagajında ya da arabanın içerisinde bırakırsak olacağı bu sevgili arkadaşlar. Bu da örnek olsun diye ben sizlere bu bağlamayı tanıtmak istedim. Bununla da ilgili bir video yapmak istedim sizlere sevgili arkadaşlar. Çok sıcakta kalırsa bağlamalarımız akortlu olduğu zaman teller çekme gücüyle birlikte sapı öne getiriyor arkadaşlar bu şekilde. Yani şu an eşik payı sıfırın altına düşmüş durumda arkadaşlar. Biz bunun kapağını değiştirmeden, sapını da kesmeden eşik payını yeniden vereceğiz sevgili arkadaşlar. Daha önce birkaç videomuzda yapmıştık biz. Şöyle eşiğini çıkarttığımız halde bağlamanın telleri ancak çalma durumuna geliyor. Yani eşik payı hiç kalmamış arkadaşlar. Biz yine arka eşiği keseceğiz. Arka eşiğin tam dibinden şuradan 3 milim kadar, 3,5 milim kadar kapağı keseceğiz kenarlarından ve kapağı aşağı alacağız. Bu şekilde hem kapağı değiştirmeden hem de sapa kama çakmadan bağlamaya yeniden eşik payı vermiş olacağız arkadaşlar. Uzun yolculuklar yaptığınız zaman sevgili arkadaşlar bağlamayı böyle sağlam bir kılıfa koyun. Çok fazla sıcak görmeyecek şekilde muhafaza edin. Nemden, rutubetten etkilendiği gibi çok sıcaktan da bağlamalarımız etkileniyor. Yine sağa sola gitmemiş, öne gelmiş. O bir avantaj tabii ki. Sağa sola da gidebilirdi yani her tarafa işleyebilir o sıcakta. Bağlamanın tellerini komple sökeceğim ben. Perdelerini ellemeyeceğiz. Tabii ki arka eşiği de biz keseceğiz, çıkartacağız. Yeni bir tane eşik takacağız buna. Daha önceki videolarımızda görmüştük. Arka tarafından iki taraftan keserek içerisinde ince bir karpuz dilimi gibi ağaç parçası çıkartacağız. 3,5-4 milime yakın bir parça. Ve kapağı tekrar yerine zımparaladıktan sonra, tesviye ettikten sonra yapıştıracağız. Arka eşiğini koyacağız ve işlemimiz bitiyor sevgili arkadaşlar. Bu şekilde bağlamaya tesviye yapmadan, kapak değiştirmeden eşik payı vermiş olacağız. El testeresiyle keseceğimizden buradaki kalınlığı aldım ki kesim rahat olsun diye. Böyle kesimler yaparken kapağa doğru değil tekneye doğru birazcık testereyi yan tutmak gerekiyor. Kapağı içeriden inceltmemek için.
Küçük bir parça çıkartabilmek için az yan tarafından aşağı doğru arası açılacak şekilde keseceğim. İkisini birden götürmek istiyorum. Evet. Kapağın kenarından arkalık ağacına kadar geldi şu anda. Yine burayı da aşağı kadar indireceğim. Şöyle bağlamayı havaya kaldırmak için altına bir tane takoz koymak lazım. Evet. Diğer tarafını da şimdi keseceğim arkalık ağacını. İçindeki takozu yani kopartmadan öbür tarafı da getireceğim. Yoksa bağlamayı kırabiliriz. Önce bu tarafı da aynı şekilde arka takozuna kadar kesmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, buradaki kesiye başlamak için şuradaki bombeyi hizalamak gerekiyor. Bombenin başlangıç yerini baz almak lazım. Daha ileri gidersek bu sefer kapağı çökertebiliriz aşağıya. O yüzden sadece bombe kısmını alacağız ve bombeyi biraz daha çoğaltacağız. Bağlamanın sapına kama çakan usta arkadaşlar var. Bu işlem biraz uzun olduğu için bağlamaya kama çakıyorlar. Kama çakmak tabii ki böyle 10 dakika ama bu biraz 1-2 saatimizi alıyor yapmak. Ama sağlam olarak tabii ki bunu tavsiye ederim ben. Bağlamanın sapına kama çakıldığı zaman komple bağlamanın sapını öldürüyor arkadaşlar.
Bu şekilde bir işlem yapmak daha iyi. Sevgili Halit kardeşim bu bağlamadan vazgeçmek istemiyor çünkü sesi çok güzel bir bağlama. O yüzden bağlamasını biz çalabileceği duruma getireceğiz. Halit kardeşim güzel bir tornacı ustası sevgili arkadaşlar. Anadolu'ya torna makinalarını tamire gidiyor. Türkiye'nin her tarafına. Giderken de bağlamasız kalmamak için de bağlamasını da götürüyor yanında. Ama bu sefer uzun süre bağlama bagajda kalmış sıcakta. Bağlamayı eline alınca görmüş zaten yaptığı hatayı ama iş işten geçmişti. Ara sıra da aşağıdaki kestiğimiz yeri de kontrol ederek bu kesiyi götürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi yine takozumuzu takacağız. Çok fazla da kesersek aşırı bu sefer eşik payı çoğalır sevgili arkadaşlar. Kocaman bir eşik yer. O yüzden çok kontrol olması gerekiyor. Kapağı önce alacağım. Keseceğim böyle. Ondan sonra diğer tarafı keseceğim arkadaşlar. Aşağı yukarı 4 milime yakın bir kesik çıkartacağız buradan. Çünkü bayağı bir sıfırın altına düşmüştü. 5-6 milim bir eşik yiyebilmesi için bu kadar kesmek lazımdı. Biraz da bu taraftan alacağım şimdi. Sizlere şeklini gösterebilmek için burayı bütün çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, biraz da bu taraftan. Buraya göre zımpara takozu da yapmıştım ben. Onunla da tesviye yapacağız şimdi. Evet. Çok az bir şey kaldı.
Yarım milim kadar farklı yerden gitti ama sıkıntı yok. Zımparamızla orayı tesviye yapacağız zaten. Bakalım kırmadan çıkartabilecek miyiz? Şöyle alalım burayı. Ön tarafını kesmemişiz, o yüzden gelmiyor. Evet, şimdi koptu. Evet, şu kalınlıkta arkadaşlar. Aşağı yukarı 4 milim kadar. Evet, tam 4 milim bir parça çıkartmışız. Şuradaki takozumuz çıkmadı. Onu da şöyle alalım. Şöyle bir zımpara yapmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Çelik, 1 milimlik çelik, üzerinde de yine 60 numara zımparamız var. Bununla dokunan yerlere tesviye yapacağız. Tesviyemizi çift taraflı yapmak zorundayız. Hem kapağı hem de teknenin uç kısımlarına. Evet. Bombemiz de yine yerine gelmiş oldu. Şimdi ben bir eşik payına bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, 5 ya da 6 milim kadar, şöyle gösterelim. 5 ya da 6 milim kadar eşik koyabileceğimiz şekilde çok güzel bir eşik payı çıktı. Şimdi buraların tesviyesini de yapacağız. Bu arada bombemiz de bitmemiş oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradaki bombayı da bu şekilde kazanmış olduk tekrar yeniden. Kesimimiz güzel olursa tabii ki işlem sıkıntısız oluyor. Zımpara sistemimizde yine tesviyesini güzel bir şekilde alıştıracağız. Ve yapıştırdıktan sonra eşiğimizi yapıp hemen telleyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Yani birkaç saat içerisinde bağlamamızı teslim edebiliyoruz bu şekilde. Yine uç noktaları kesebilmek için şöyle çok ince bir testerem var arkadaşlar. 5 milimin altında diyebilirim. Çok ince. 2,5 3,02 kadar ince bir testere. Buradan da uç kısımlarının dokunan yerlerini keseceğim ben. Yani yapıştırdığımızda orijinal gibi olacak.
Hem arada boşluk kalmaması için hem de yerine oturması için dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Evet. Biraz yapışmasını bekledikten sonra da arka eşiğini de takabiliriz. Kapağımızı yapıştırdık. Arkadaşlar arada hiç boşluk kalmadı gördüğünüz gibi. Üzerinin polyesterini de yaptık böyle cilasını. Eşiği taktıktan sonra zımparasını da yapacağız. Ve orijinal sanki hiç kapak kesilmemiş gibi tertemiz bir tesviye de yaptık kenarlarına. Ama şuralarda eski kırıklar var. Buraları görmemiştik. Buralarda yapıştıralım bari elimiz değmişken. Birkaç çatlak daha vardı şuralarda. Onları da yapıştıracağım arkadaşlar. Biraz hırpalanmış bağlama tabi arabanın bagajında. Onları da elimizden geldiği kadar düzelterek bağlamayı bitireceğiz. Şimdi bağlamanın ben eşiğini koyacağım. Şöyle gönyesine bakacağım önce. Arka taraftan kestikten sonra gönyesi kaçmaz arkadaşlar normalde. Ama her ihtimale karşı yine mastarla bakıp eşiği koymakta fayda var. Şöyle yerlerini çizelim. Tellerin ne içeride kalması ne de dışarı çıkması güzel olmaz. Düzgün bir şekilde gelmesi lazım. O yüzden de mastarla takmakta fayda var her zaman. Bir daha şöyle kontrol edelim. Evet. Eski yerine denk geldi. Hiç kaymamış arkadaşlar. Aynı şekilde yerine biz eşiğimizi takacağız. Zımparalayıp bağlamamızı telleyebileceğiz. Evet, bağlamanın eşiği de hazır.
Arada boşluk kalmayacak şekilde yapıştıracağız arkadaşlar. Şöyle ortasından biraz alacağız. Şu an hazırdır. Bu şekilde yapıştıracağız arkadaşlar. Çok iyi. Birkaç saate bağlamamızı telleyebileceğiz arkadaşlar. Biraz bunun da kurumasını bekleyeceğiz. Evet, kibar estetik bir eşik de yaptık arkadaşlar. Eşiğini de cilalayacağız ve buralarını zımparaladıktan sonra bağlamamızı telleyebiliriz. Evet, bağlamamız bitti. Bağlamamızın cilasını da yaptık. Bağlama mat bir cila olduğu için ben buna yine mat cila yaptım. Şimdi eskitme işlemini yapıyorum. Elimde şöyle 400 numara sünger zımparalar, eskitme işine yarayan zımparalar var. Ondan kullanıyorum en son arkadaşlar. Evet.
Şimdi testereyle kestiğimiz yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel alıştırma olduğu zaman hiç belli değil. Sanki orijinal yapılmış gibi. İki taraftan da şöyle gösterelim. Yani bir sıkıntı yok. Eşiğini de taktık biz. Yani orijinal yapılmış gibi, hiç bağlamanın kapağı kesilip de aşağı indirilmiş gibi değil. Orijinal bir işlem olmuş gibi oldu arkadaşlar. Ve bu şekilde biz bağlamanın kapağını da sapını da kurtarmış olduk. Tesviye de yapmadık. Tesviyesi düzgün gibi görünüyor. İnşallah çarpma da yapmazsa, cızlama da yapmazsa işlem mükemmel olmuş olacak. Bu işlemle de bağlamayı kurtarmış olacağız sevgili arkadaşlar. Tahmin ediyorum böyle 5,5-6 milim gibi bir eşik yiyecek. İdeal bir eşik ayarına getirmeye çalıştım elimden geldiği kadar. Soğuk, sıcak, rutubet ve çok sıcak bağlamalarımızı bozuyor. Bunlara dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Evet, işlemimiz bitti şimdi. Bağlamanın eşik deliklerini deleceğiz ve bağlamayı telleyeceğiz. Birlikte de bir test edeceğiz bakalım. Bağlamanın sesi nasıl çıkacak arkadaşlar. Tel deliklerini deleceğiz şimdi. Bağlamanın tellerini takacağız. Tel deliklerini ben 0.6 ile deliyorum arkadaşlar. Telleri taktığımız delikler ne kadar küçük olursa tel o kadar geç kopar. Sadece ince bambu taktığımız yeri 0.8 ile büyüteceğim. Diğer tellerin delikleri 0.6 arkadaşlar. Bir tane yeni köprü alıştırıyorum arkadaşlar. Bu köprü biraz normalden yüksek. Telleri taktıktan sonra bağlamanın yüksekliğine göre eşiği de indireceğiz. Bağlamanın eski eşiği buradaydı. Bir takalım bakalım. Tabii ki bu çok alçak gelecek şimdi eşik payı verdiğimiz için. 3 milim eşik vardı burada. Tahmin ettiğimiz gibi böyle 5 milim kadar bir eşik yiyecek arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, bağlamamızı yenilemiş olduk. Gördüğünüz gibi teller artık yerine, eski yerine geldi. Standart yerini buldu arkadaşlar. Aslında ufak bir tesviye de yapılmış olsa mükemmel olacak. Şu an eşiğimiz 6 milimde. 5,5-6 milim eşik yer demiştik. Dediğimiz gibi 6 milimde şu an güzel, gayet iyi. Biraz daha alçaltırsak belki ufak nezleler başlayacaktır. O yüzden alçaltmayacağım ben. Bağlamamızın kapağını kestik, indirdik aşağı. Testere izlerimiz de belli olmuyor sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Güzel bir alıştırma yapılırsa zaten kenarlarda çok vuruklar, kırıklar var. Yine bir videomuzun sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda da biz yine bağlamamıza eşik payı vermiş olduk. Halit kardeşim yine bağlamasını kullanmaya devam edecek. Buradan Halit kardeşime ve uzun yolculuklar yapıp bağlamasını yanında götüren arkadaşlarıma tavsiyem, bağlamalarınızı sıcakta arabanın içerisinde unutmayın, bırakmayın sevgili arkadaşlar. Yoksa tellerin çekme gücüyle yine bağlamalarınız sapattıracaktır. Bir dahaki videomuzda farklı bir işçilikle karşınızda olacağız. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.